Merhaba arkadaşlar, K P S S Güncel Bilgiler videosuna hepiniz hoş geldiniz. Hadi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Sinemaya Keşanlı Ali Destanı filmiyle adım atan, Kolpaçino, Kutsal Damacana iki gibi birçok filmde oynayan usta oyuncu Aydemir Akbaş, on yedi Ağustos iki bin yirmi dörtte hayatını kaybetti. Gelelim diğer bir görselimize. Türkiye'nin hava sahasını koruyan savunma katmanının adı Çelik Kubbe'dir arkadaşlar. Ö S Y M'nin defalarca eser yazar sorduğuna şahit olduk hepimiz de arkadaşlar. O yüzden dünya edebiyatını bilmekte de yarar var. Dostoyevski'nin Suç ve Ceza, İnsancıklar, Budala, Karamazov Kardeşler eserlerini bilelim lütfen. Düşünen Adam heykeli Fransa'da bulunmaktadır. Gelelim İran'ın Cumhurbaşkanı konusuna. Arkadaşlar, İran Cumhurbaşkanı eskiden İbrahim Reisi'ydi. Helikopter kazasında vefat etmişti bildiğiniz gibi. Şu anki İran'ın yeni Cumhurbaşkanı Türk asıllı Mesut Pezeşkiyan oldu. Gelelim diğer bir görselimize. Almanya'da düzenlenen Avrupa'nın en iyi keskin nişancı takımı yarışmasını ülkemizi temsil eden Türk Kara Kuvvetleri birinci ve Türk Özel Kuvvetleri ikinci olarak tamamladı arkadaşlar. Tolstoy'un Savaş ve Barış ve İnsan Ne ile Yaşar eserlerini de bilelim lütfen. NATO'nun yeni genel sekreteri olarak ilan edilen kişi Hollanda Başbakanı Mark Rutte oldu arkadaşlar. Expo iki bin yirmi beşe ev sahipliği yapacak ülkenin Japonya olduğunu bilelim lütfen. iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatları Kadınlar Boks Şampiyonası elli dört kiloda Hatice Akbaş gümüş madalya kazandı arkadaşlar. Gelelim diğer bir görselimize. Victor Hugo'nun Notre Dame'ın Kamburu eserini ve Sefiller eserini bilelim arkadaşlar. Türkiye'nin üçüncü Cumhurbaşkanı Celal Bayar'ın kızı Doktor Nilüfer Gürsoy yüz üç yaşında hayatını kaybetti. Kurtarıcı İsa heykelinin Brezilya'da yer aldığını bilin arkadaşlar. Hababam Sınıfı filminde bacaksız lakaplı öğrenci rolüyle tanınan usta oyuncu Tuncay Akça on yedi Ağustos iki bin yirmi dörtte hayatını kaybetti. Hatta Aydemir Akbaş'la aynı gün vefat ettiler arkadaşlar, bilginiz olsun. Monte Cristo Kontu ve Üç Silahşörler eserinin Alexander Dumas'a ait olduğunu bilin lütfen. Gelelim diğer bir görselimize. iki bin yirmi altı yılında gerçekleştirilecek olan NATO zirvesi Türkiye'de gerçekleştirilecektir arkadaşlar.
Dünyanın yüz ölçümü bakımından en küçük ülkesinin Vatikan olduğunu bilin lütfen. Dünyanın ikizi olarak bilinen gezegenin hangisi olduğu sorulursa cevabımız Venüs olacak arkadaşlar. Gelelim diğer bir görselimize. William Shakespeare'in Romeo ve Juliet, Hamlet, Othello, Jules Caesar, Antonius ve Kleopatra eserlerini bilelim arkadaşlar. Paris iki bin yirmi dört Olimpiyat Oyunlarında Şevval İlayda Tarhan ve Yusuf Dikeç takım olarak on metre havalı tabancada olimpiyat tarihimizin atıcılık spor dalındaki ilk madalyasının sahibi oldu arkadaşlar. Özellikle burada Yusuf Dikeç'e dikkat edin lütfen. Bayağı gündem oldu ve gümüş madalya sahibi olduklarını bilin lütfen. Devlet Denetleme Kurulu Başkanımızın Salih Tanrıkulu olduğunu bilin arkadaşlar. Davut heykelinin İtalya'da yer aldığını bilin lütfen. İlahi Komedya eserinin Dante'ye ait olduğunu bilin arkadaşlar. Vadideki Zambak eserinin de Balzac'a ait olduğunu bilin lütfen. yirmi bir Mart iki bin on dört tarihinde düşerek beyin kanaması geçiren, o tarihten bu yana komada kalan oyuncu ve sunucu Kenan Işık, yetmiş altı yaşında hayatını kaybetti arkadaşlar. Dile kolay on yıl komada kaldıktan sonra maalesef hayatını kaybetmiştir. Kim Milyoner Olmak İster yarışması ve Dadı dizisiyle ün kazandığını bilin lütfen. Gelelim diğer bir görselimize. Türkiye'nin batısındaki Karacasu ilçesinde yer alan Afrodisyas Antik Kenti'nde Yunan mitolojisinin yüce tanrısı Zeus'u temsil eden devasa bir mermer baş bulundu arkadaşlar. Avrupa'nın en büyük hibrit enerji santrali Bingöl ilimizde yer almaktadır. Gazap Üzümleri ile Fareler ve İnsanlar eserinin John Steinbeck'e ait olduğunu bilin arkadaşlar. Mersin Tarsus sınırları içerisinde yer alan Çukurova Havalimanı açıldı arkadaşlar. Dünya Sağlık Örgütü'nün başkentinin İsviçre Cenevre şehri olduğunu bilin arkadaşlar. iki bin yirmi dört Avrupa Boks Şampiyonası'nın düzenlendiği ülke Sırbistan'dır. Gelelim diğer bir görselimize. Foma, Makar Çudra ana eserlerinin Maxim Gorki'ye ait olduğunu bilin lütfen. Mars gezegeninin kızıl gezegen olarak bilindiğini bilin arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.